Herkese merhaba, ben Neslihan. Kanalıma hoş geldin. Bugün e, yine erken uyandım, sizin için video çekiyorum. E, işe gitmeden önce de halledeyim istedim. Şu nettir umarım kamera şu an. Çünkü biraz fazla şuradan bir ışık <laughs> vurmaya başladı. Neyse, hemen e, konuya geçmek istiyorum. Bir an önce aldığım şeyleri size göstereyim istiyorum. Biliyorsunuz e, Mudo'da yüzde yirmi beş indirim vardı bu kampanya sürecinde, ki gerçi aslında öncesinde de şöyle bir şey vardı. İkinci ürüne yüzde elli indirim oluyordu. O yüzden de hani aslında iki tane ürün aldığınızı düşündüğünüz zaman iki ürün önceki indirimle bu indirimde <laughs> aynı oranda bir indirime girmiş oluyordu. Neyse, ama ben yine de kaçırmak istemedim. Hani yine de almak istedim. Çünkü beğendiğim şeyler çok fazla var. Black Friday'de hep böyle daha fazla şey alacağımı söylüyorum zaten size. Onu da bekliyorum. Black Friday'den alacağım şeyleri de sizlere göstereceğim. Birçok eksiğimi o işte o zaman diliminde tamamlamayı düşünüyorum. Böyle iki üç haftaya size Black Friday ile ilgili de bir video göndereceğim zaten. <laughs> Göndereceğim, yollayacağım. Buraya koyacağım. Neyse, bir an önce Mudo'dan aldığım ürünlerle başlamak istiyorum. Mudo'dan ben, e, hem böyle değişik tabaklar, sunum tabakları, e, hem de havlular aldım. E, bir yandan da böyle tekstile de yavaş yavaş başlayayım istedim. Tekstile ben aslında o Black Friday zamanında daha çok alacağım. Onları da göreceksiniz. Bir an önce başlıyorum. Şimdi, e, şu servis tabağından aldım. Bunların, e, boyu kaç santim burada yazıyor mu bilmiyorum ama sanırım burada yazmıyor. Yani bunlar yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi yedi o civarda bir santim olması lazım bunların. Oldukça büyükler görüyorsunuz. Şöyle üzerlerinde, e, kabartmalı desenleri var. Hani o yüzden bence değişik, böyle hani şey gibi, çini işi gibi duruyor biraz. E, ve daha güzel, daha kaliteli durduklarını düşünüyorum ben. Arka kısmı da bu şekilde. Ben bundan iki tane aldım. Şöyle düşündüm. Dedim ki atıyorum Erdi ile ikimiz yalnızız. Hani bununla yiyebiliriz. Böyle hani atıyorum sevgililer günü <laughs> konsepti. Hani evde böyle şeyler yapabilirim yani. Ee, bunu ikimiz olduğumuzda kullanabiliriz. Ya da atıyorum misafirlerim geldi olarak düşündüm. Ee, iki tane aldım ki masanın işte bir başına bir başına koyarım diye düşündüm. Ee, şimdi diğer aldıklarımı da göstereceğim. Bunlarla beraber takım yaptığım şeyler var. Bunu elli bir liraydı. otuz sekiz liraya falan geliyor yüzde yirmi beş indirimle. Sonra eğer ki dedim, ee, hani bununla beraber bir şeyler birleştirmek istedim. Hani misafirlerim gelir bir şey olur diye.
Hemen devam ediyorum. Ki zaten benim yemek takımımda mesela, hani misafirlik yemek takımında zaten tatlı tabağım var. Ama e, böyle günlük yemek takımında da tatlı tabağım olacak. Büyük ihtimalle günlük yemek takımımı ben daha almadım. Ama onun şu küçük boyunu da aldım. Çünkü çok tatlıydı. Yani çok hoşuma gitti açıkçası bu. Bu da e, yirmi liraydı. on beş lira civarına, on beş buçuğa falan geldi bunun da tanesi. Şöyle, bu da çok tatlı. Şöyle ikisini yan yana göstereyim isterseniz. Farkını görün şöyle. Bundan e, söyledim bilmiyorum, altı tane aldım tam olarak. Çünkü dedim hani atıyorum kalabalık olduk ve benim e, kahvaltı takımımı almıştım. Size o videoyu da göstermiştim bir çeyiz videolarımda. beşinci ya da dördüncü videomdur. Tam hatırlamıyorum kahvaltı takımını gösterdiğim videoyu. E, dedim ki o kahvaltı takımında benim servis tabaklarım beyaz. Hani masaya da atıyorum kahvaltıya değişik bir renk katmak istedim. Ya da akşam yemeğinde de ben o servis tabaklarını kullanabilirim. Beyaz kare servis tabaklarım var kahvaltı setimde. Onlar e, günlük olarak akşam kullanabileceğim bence çok şık tabaklar. Hani siz ne <laughs> düşünürsünüz bilmiyorum ama gidip izlerseniz eğer bence sizin de hoşunuza gidecek. Neyse dedim ki hani onlarla da bir akşam böyle hep beraber hani şey yapabilirim, masayı tamamlayabilirim diye hayal ettim. Kırmızıyla da beyaz zaten uyumludur. E, ona göre de bir bardak e, uydururum kafamda dedim. Ve bundan da, bu tabaktan da ben altı tane aldım. Sonra bir de şunu aldım onunla beraber. Şu. Bu da kasesi. Ee, bundan da iki tane aldım. Dediğim gibi yine o büyük tabak gibi düşündüm. Ya dedim masanın işte iki başına koyarım. Ya da dedim e, buna mesela güzel bir şekilde atıyorum cips de koyabilirsiniz. Çerezlik, hani büyük çerezlerin olduğu bir kase oluşturabilirsiniz. Ya da dedim yulaf lapası yapabilirim buna. Ben yulaf lapasını da çok seviyorum. Böyle kaselerde benim o yüzden çok hoşuma gidiyor. Bunu da ben e, ne kadar aldım ya? yirmi lira, yirmi bir lira gibi bir şeye geldi bunun da tanesi. Ben e, toplam dediğim gibi e, bundan da iki tane aldım. Bu bütün tabaklara ne kadar? iki yüz on iki lira gibi bir şey ödedim aslında. Benim Mudo'dan aldığım e, tabak alışverişim bu şekildeydi. Bir de e, şeylerim var. Şu e, havlularım var. Havluları da göstereyim. Önce e, şu takım olarak yaptığımı bir göstereceğim size. Şu.
Bunları zaten hala e, sanıyorum bugün on bir Kasım Trendyol'da mutlaka göreceksinizdir, görebilirsiniz. Şöyle şu boy böyle hemen göstereyim. Şöyle. Bu elliye seksen diye geliyor. Ee, bunun fiyatına hemen bakayım. kırk diyor. Ben bunu otuza aldım. yüzde yirmi beş indirimle sanırım. Ya da yalan da söylüyor olabilirim. Çünkü kırkın da <laughs> üzerinden bir indirim vardı diye hatırlıyorum. O indirimle beraber daha uyguna geldi ki ben bunların linklerini de size ekliyor olacağım. Ee, oradan da bakabilirsiniz aldığım şeylere. Bir de bunun böyle mutfak için küçük el havlusundan aldım. Takım olarak düşündüm. Banyoya onu koyduğum zaman mutfağa da bunu <laughs> koyabilirim. Yani o yüzden bu da güzel. Bunu hatırlıyorum. Bunun fiyatı on bir liraya geldi. Sadece bu havlunun fiyatı. Hı. Sonra şunu aldım. Bu böyle güzel bir havlu. Şu üstünün şeyi sanki çıkmış. İpi. Şöyle şu kenarları bu şekilde bunun da. Gayet güzel bir kumaşları var. Ben Mudo'nun havlularını çok beğenmeye başladım. Hani tabii ki de başka yerlerden de havlular alacağım ama mesela Madame Coco'dan aldığımız havlular vardı anneme. Pek memnun kalmadık açıkçası ama bilmiyorum. Onlara da bakacağım. Zara Home'a falan da bakacağım daha sonra. Böyle bu şekilde. Bu da hani buz mavisi gibi bir rengi var. Öbürü e, kremdi. Dediğim gibi zaten bunların linklerinin hepsini koyuyor olacağım. Bunu ben ne kadar almışım? Ben bunu sanırım herhalde bunu galiba otuz yedi buçuğa aldım. Bu biraz pahalıydı. Şunları hep çok beğeniyordum zaten. Şöyle şu deseni çok beğeniyordum. Bunun ben büyük havlusunu bulamadım. Bu da elliye seksen boyutunda böyle. Bunu yirmi beş liranın üzerinden bir yüzde yirmi beş indirim vardı. Yine bunlarda da vardı. Mudo Konseptli, e, Mudo Concept markalı tüm ürünlerde zaten yüzde yirmi beş indirim vardı. O yüzden de bunu da böyle bir yirmi, on sekiz liraya falan almış oldum. Ve ben bunu çok beğeniyordum. Aslında bunun böyle hani şeyini de almak istedim. Ee, hani daha büyük havlusu var. Hani duştan çıktıktan sonra vücuda saracağınız olan havlu. Adını hatırlayamadım. <laughs> Neyse işte e, onu da almak istedim ama onun böyle damalı olanı vardı bu renklerde. Takım olmayacağı için de o yüzden de almak istemedim. Bu da on sekiz lira gibi bir fiyata geldi. O yüzden güzel oldu.
Sonra yine o tonlarda, hep ben böyle mavi tonlarında falan gittim galiba genelde. Bir de şunu aldım. Ön tarafı şurası, şöyle göstereyim. Şöyle. Ben bunun da rengini çok beğendim. Bence çok tatlı, çok güzel bir rengi var. Hani, e, bu tonları nedense bir böyle çok şey yaptım, sevdim açıkçası. E, bundan sonra da böyle genel olarak kremdir, işte, e, siyah yakın renkler, e, beyaz, o tonlarda havlular almam gerekiyor. Daha soft, daha doğal tonlar almam gerekiyor. Hani çünkü bunların şu an için bilmiyorum renk verecekler mi, nasıl olacak, bunların hepsini, e, o şekilde bilemiyorum. O yüzden de biraz da açık tonlara da yöneleceğim. Tabii bunlar daha başlangıç. Ama, e, hep şunu söylüyorum size. Bunu ne kadar aldım? Bir yandan da onu söyleyeyim ben. E, elli diyor. Sanırım bu da bir işte otuz, otuz yedi buçuk, otuz beş öyle bir şey gelmiştir en fazla. E, ya, yanlış da hatırlıyor olabilirim aslında fiyatlarını. O yüzden ben aşağıya hepsini dediğim gibi linkliyor olacağım. Bulduklarımın hepsi aşağıdadır zaten. Ee, umarım keyifle izlemişsinizdir. Hep şunu söylüyorum. Ben fazla bir ürün almak istemiyorum. Hep ne kadar ihtiyacım olacaksa o kadar almak istiyorum. Şöyle şunu göz ardı edebiliyoruz belki de hepimiz. Diyoruz ki, e, ya hani çok aldın, çok aldın ama sıfırdan bir eve giriyorsunuz. Hani hazır bir evin içine eksiklerinizi tamamlamıyorsunuz sonuç olarak. O yüzden de ben bu kadar alacağımı bile tahmin etmiyordum ki çok oluyor yani gerçekten. Hani çok çok hani eksik den denmez buna. Yok zaten yani <laughs> hiçbir şeyiniz olmadığı için bunu eksik olarak da adlandıramıyorsunuz ve almak da zorundasınız. Yani atıyorum bir tabak aldınız, o bir tabak yani bir tabak seti aldınız atıyorum. O tabak kirlendiğinde haldır huldur onu hemen yıkayıp işte yani halletmek zorundasınız. O yüzden de, e, böyle şeyler biraz da konforunuzu arttıran şeyler gibi düşünüyorum ben açıkçası. Ben gereksiz fazla bir şey almayacağım dediğim gibi. Yani hep, e, sınırında bırakmayı düşünüyorum. E, bütün büyük eksikliklerimi ben yıl sonuna kadar tamamlamayı düşündüğümü zaten size söylemiştim. Yıl sonundan sonra da zaten, e, böyle daha çok ufak parçalara geçeceğim. Gerçi bunlar da şu an için benim ihtiyacım olan ürünler değildi. Ama böyle görünce de artık dayanamadım. <laughs> Yani değişik böyle konseptler oluşturmak var kafamda. Değişik masalar oluşturmak var. O yüzden de daha da alacağım şeyler var. E, H and M Home'a bakacağım. Zara Home'a bakacağım. Orada çok beğendiğim şeyler var. Ki zaten hepsinde benim yanımda olacaksınız siz de. Ben gerçekten, e, şunu fark ettim.
YouTube'a başlamadan önce, hani buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum ama YouTube'a başlamadan önce böyle içimde hep bir boşluk vardı. Hani onu nasıl tanımlayabilirim bilmiyorum. Bir şeyler yapmak istiyordum. Hani kendi başıma bir şeyler yapmak istiyordum. Ve bundan da keyif almak istiyordum. Mesela ben şimdi çalışıyorum. Günlük hayatımda işe giden birisiyim. Ama sabah uyanıp e, ya da hafta sonu size bu şekilde videolar hazırlayıp sizinle orada yorumlarda e, buluşup konuşmak e, benim gerçekten çok hoşuma gidiyor ki Instagram'dan da bana yazan, artık hani bir şekilde benimle iletişime geçmeye çalışan takipçilerim de var. Yani o yüzden çok mutlu oluyorum. Hiç tanımadığınız insanların e, size bu şekilde yaklaşması, sizi bir şekilde destekliyor olması ve e, sizi sevmesi en önemlisi. Bence çok güzel bir duygu. Ve e, ben işim dışında, kendi işim dışında başka bir şeyle uğraşmaktan da ilk kez hayatımda e, son beş altı aydır keyif alıyorum. Yani ilk kez bu kadar mutluyum diyebilirim size. Hani diyeceksin belki video çekiyorsun, koyuyorsun, hani ne diyebilirsiniz. Ama gerçekten benim için daha farklı bir deneyim oldu burası. Olur ya da olmaz, kanalım büyür ya da büyümez. Ama bir şekilde birileriyle, tanımadığım kişilerle, sizlerle e, kendimi ifade edebilmek, e, bu şekilde sanki karşılıklı dertleşiyormuş gibi olması benim çok hoşuma gitti. Yakında da e, şöyle bir şey düşünüyorum. Beni tanıyın diye bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden de bunu hani sonuna söyledim, sonuna koydum aslında videonun ama buraya kadar izleyenler e, görürler. Hani e, benimle ilgili merak ettiğiniz e, şeyler varsa eğer, o yüzden hani aşağıya da bırakabilirsiniz. Bana Instagram'dan da sorabilirsiniz. Ben bunlara toplu olarak Instagram adresimi de aşağıya yazacağım. Ben bunlara toplu olarak cevap vereceğim. Hani ee, o yüzden de onunla da ilgili bir video çekmek istiyorum. O da yakın zamanda gelecek. Siz böyle hani bir, bir iki güne bana yazın. Ben çünkü bunu iki gün sonra çekeceğim bu beni tanıyın videosunu. Aklınızda benimle ilgili sorular varsa yazın. Ben çünkü e, artık size söz verdiğim gibi videolarımı sıklaştırmaya başlayacağım. Ve e, önümüzdeki günlerde artık iyice sık sık videolar gelmeye başlayacak size. Çünkü hem kendimle ilgili, kendi e, uğraşlarımla ilgili videolar çekerken size bir yandan da bir yandan da sizin istekleriniz doğrultusunda da videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden de bir de şöyle bir sürece giriyorum. Yakında benim e, istemem olacak. Yakında dediğim Aralık'ta düşünüyorum açıkçası.
Onun için de artık alışverişlerim hızlanmaya başlayacak. Daha hani böyle söz hazırlıkları, isteme hazırlıklarını falan tam olarak başlamadık aslında. Ama e, onlar için de başladığımızda size çok daha fazla video gelmeye başlayacak. Özellikle de istemeden sonra daha fazla video sayım artacağı için sizle daha fazla e, burada buluşma imkanı yakalayacağım. Böyle, umarım keyifle izlemişsindir dediğim gibi ve gelecek videolarımdan da haberdar olmak istersen kanalıma da abone olmayı unutma. Ee, dediğim gibi aşağıya da sorunu bırakırsan, sorun varsa beni çok mutlu edersin. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.